Yaz ayı Büyükçekmece'de bir de şunu söyleyeyim. Ee, bu sokağa çıkma yasağı bittikten sonra İstanbul'dan Büyükçekmece'ye tarihinde görülmemiş bir göç olacak. Yani ve git İstanbul'dan Büyükçekmece'ye yerleşim inanılmaz düzeyde olacak. Bir tane satlık bina kalmayacak. Bir tane daire kalmayacak. Çünkü bana her gün on kişi, yirmi kişi başkanım şu iş bir bitsin, bu İstanbul'dan kurtulacağız. Çünkü sebebi hemen bilim kurulu veya diğer e, çalışanların, sağlıkçıların vermiş oldukları raporlarda İstanbul'un dört, e, dört e, güvenli ilçesinden birinin Büyükçekmece olması, yatay yapılaşmanın İstanbul'da tek örneği olması, alabildiğine yeşil alanların olması, sağlıklı ortamın yüksek olması, kişi başına düşen yeşil alanın yüz yirmi altı metrekare olması, e, deniziyle, temiz havasıyla, gölüyle artık bu pandemi ya da bu koronavirüsü başka bulaşıcı hastalıklar da olabilir. E, Allah korusun. Böyle bir ortamda kalabalık nüfusların ne kadar tehlikeli olduğunu herkes gördü. Bu nedenle Büyükçekmece, Çatalca ve Silivri büyük çapta geri dönmeyen göç alacaktır. Sahile bu sene sahile nasıl inilecek bilmiyorum ama biz zaten sahili komple yıkıyoruz. E, yeniliyoruz. Belki de sahile e, yani Büyükçekmece Ordu Evi'nden Gürpınar Burnu'na kadar, e, sonra Ordu Evi'nden e, Baba Burnu'na kadar, Mimar Sinan Burnu'na kadar se, se, e, sahilin Büyükçekmece koyu ve çevresinin tamamını yeniliyoruz Büyükşehir Belediyesi'nden beraber. Yüzde yetmişi altyapıdır. Altyapı sorunu yok. Altyapı yapılmış durumda. Üstteki, üstteki Gürpınar sahilinde Pınarkent'ten itibaren eskiden var olan işgaller, yani ne kadar kafe varsa hepsini kaldırıyoruz. Hem Büyükçekmece sahildekileri kaldırıyoruz. Büyükşehir planları yaptı. Bize e, dosyalar gelmeye başladı. E, bu e, sahilde yapılan kafeler yüz elli metrekareye, yüz metrekareye geçmemesi gereken, herkes bin metrekare, bin iki yüz metrekare Gürpınar sahilini tamamıyla halkın elinden almışlar. Bizim zamanımızda değil, bizden önce belde belediyesi zamanında bu oluşmuştur. Hepiniz bunu tek tek biliyorsunuz. Dolayısıyla şimdi bu binaların, buradaki işgallerin tamamını kaldırıyoruz. Sahili halka açıyoruz. Sahildeki yürüyüş yolu şu anda altı metre, onu on metre olarak düzenliyoruz. Yeşil alan düzenleniyor. Ama kafelerin de yerlerinde kanunun ve hukukun dediği miktar ölçüden bizim yeni projemize göre e, hak sahibi olanlara, hak sahibi kimdir? Bugüne kadar kavga gürültü yapmamış, devlete vergisini ödemiş, kirasını ödemiş olanlara yerleri verilecek. Büyükçekmece kordonunda dört tane veya beş tane e, kafe var deniz tarafında. Yani Ordu Evi'nden Albat'a doğru yürürken deniz tarafındaki kafelerin tamamı kumun üzerinde olduğu için tamamı kaldırılıyor.
Onlara da kum, e, cele, e, Mimar Sinan veya Güzel Gürpınar, Mimar Sinan veya Gürpınar sahilinde e, yine hukukun verdiği ölçülerde e, imkan tanımaya çalışacağız. Kimlere? Bugüne kadar hukuka uygun, bugüne kadar hukuka uygun e, hareket etmiş olanlara. Ha veremediğimiz de olabilir. Devletin malını bugüne kadar kullandım, halkın malını bugüne kadar kullandım. Teşekkür ederim Büyükçekmece Belediyesi, teşekkür ederim işte bilmem kim e, deyip çekip gitmek zorundadılar. Yani kimsene, kimseye oraların tapularını biz vermedik. bin dokuz yüz seksen altıdan bu yana Ali Çebi döneminden bu tarafa vatandaş indiği zaman çay kahve için diye verdik. Şişmanladı, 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 büyüdüler. Ee, biz, biz bir kişiye verdik, bir bakıyorsunuz ki içerisini bölmüş, bir yarısını vermiş, bize iki bin lira kira vermekten imtina ediyorlar. Ama beş bin liraya kokoreççiye vermiş, şeye, midyeciye vermiş, beş bin liraya e, şeye vermiş, e, dondurmacıya vermiş, etti on bin lira. Kendi yerinde belki kiraya vermiş on beş bin lira, yirmi bin lira para alıyor ama belediyeye iki bin lirayı vermiyor. Belediyenin icra memurları, belediyenin avukatları, belediyenin çalışanları onların peşinde koşuyor. Bu tip insanlarla işimiz olmayacaktır. Onlara herhangi bir tahsilimiz söz konusu değil. Olduğu gibi. Yani park düzenlemesi Büyükçekmece Kordonu'nun on altı kilometrelik kordonun tamamında Büyükşehir Belediyesi Avrupa'nın Büyükşehir Belediyesi'nden beraber. Biz çünkü altyapıyı zaten yapmışız. Avrupa'nın en muhteşem e, kordon e, çevre, sahil düzenlemesini yapıyoruz. Barcelona'dan örnekleri aldım, gittim. Bu çalışmaları biz iki üç yıldan beri yapıyorduk. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin hocası Mustafa Var ve ekibiyle beraber, Profesör Doktor Mustafa Var ve ekibiyle. Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin ekibiyle beraber çalışmamız bitti. Ee, beş altı dört beş yeri kaldırdık. Öbürlerini de kaldırmaya devam edeceğiz. Peyderpey kaldıracağız. İnşaat başladıktan sonra e, belli sürelerle e, o yerleri kaldıracağız. Yani inşaat yaklaşınca hadi kardeşim kalk diyeceğiz ama bütün tebligatlar, bütün işlemler yapılıyor. Büyükçekmece sahili Türkiye'nin değil Avrupa'nın en muhteşem sahili olacak. Bunda kesin kararlıyız. Büyükçekmece Belediyesi ve Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere ki direkt Ekrem İmamoğlu bizzat kendisi bu işi yürütüyor. Ee, bizimle üç kez toplantı yaptı. Burada bütün ekibinin yaptığı toplantıda e, Büyükçekmece sahilinin, pardon, Büyükçekmece koyunun e, tümüyle İstanbul halkına açılacak en estetik sahil haline getirilmesi için bütün ekiplerine talimat vermişlerdir. Şimdi o ekipler çalışmalarını tamamladı.